Sevgili seyirciler, İzmir Tarım Fuarı'ndan bir kez daha merhaba. Çok değerli konuklarımla söyleşiyi sürdürüyorum. Şimdi çok ama çok ilginç, çok önemli bir kişi ve ürün grubu ile beraberim. O Tolga Kankaya. Tolga Kankaya babasıyla birlikte nereden baksanız bir 50 yıl meyveciliğe fidan bakımından da, ürün bakımından da, bilgi bakımından da hizmet veren Elma Tarım'ın Genel Müdürü. Tolga Bey hoş geldin.
Sağ olun, teşekkür ederim Mehmet Bey.
Normalde meyvecilikteki insanların öyle çok fuarda falan işi olmaz. Siz nihayetinde fidancısınız ve yurt dışına da iyi satıyorsunuz. Ama sizi her türlü fuarda görüyorum. Ya çok paranız var, ya çok malınız var.
Şimdi Mehmet Bey, ben olaya biraz daha milliyetçi bakıyorum bu olayda. Yani fidancılar sadece cebine giren paraya bakarsa bu iş olmamalı, böyle olmamalı. Şimdi biz Elma Tarım olarak öncelikle güzel sözleriniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yeni kanalınızın da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Zaten siz bir kanalda varsanız orada başarı vardır ve muhakkak hızlı bir şekilde gelecektir.
Sağ olun.
Tüm AgroTV ailesine başarılar diliyorum. Şimdi fidancılık ülke meyveciliğinin kalbi diyorum, temeli diyorum. Çünkü bir bahçeyi kurmaya başladığınız zaman etrafındaki tel çitinden, sulama sisteminden, tel direk ağ sisteminden ve fidandan baktığımız zaman bu işin en temeli fidan. Yani bugün sulama sistemi çalışmadığı zaman ya da uygun bir sulama sistemi olmadığı zaman sulama sistemini hemen birkaç günde değiştirip sisteminize devam edebilirsiniz. Ama fidancılık öyle bir şey değil. Fidanı yapraksız bir materyal halinde dikiyorsunuz ve diktikten 2 sene sonra, 3 sene sonra türlere göre meyve alıyorsunuz. 2-3 sene sonra diktiğiniz meyvenin çıkmaması, yanlış çıkması bir zamanınızı götürüyor. İki, maddi olarak maddi kayıplara neden oluyor. Üçüncüsü enerjinizi kaybediyorsunuz. Bu işi yapmaktan vazgeçiyorsunuz. Direnciniz kırılıyor. Onun için fidancılık bu işin temeli. Onun için fidancıların sektörde dünyayı çok iyi takip eden, çok dürüst, çok çalışkan insanlar olması gerekiyor. Türk meyveciliği son yıllarda çok gelişti. Yani biz bundan bir yaklaşık 15-20 yıl önce baktığımız zaman biz hala Hollanda'dan, İtalya'dan fidan alan ya da fidan üretmede kullandığımız anaç diye bahsettiğimiz materyalleri alan durumdaydık. Ama şu anda baktığınız zaman bu materyalleri de kendimiz üreten ve aynı zamanda geçen yıl yılda 48 milyon fidanı da kendi ihtiyacını karşıladıktan sonra 48 milyon fidanı da yurt dışına ihracat yapacak bir konuma geldik.
Tabii bunlar yeterli mi? Değil. Önemli olan çok üretmek ve çok satmak da değil. Önemli olan kaliteli, adına doğru, hastalık ve virüsten ari satmak. Onun için biz elma tarım olarak şuna bakıyoruz. Benim cebime giren paraya bakmıyorum. Bizim yurt dışında ihracatta sattığımız fiyatlar yurt içinde sattığımız fiyatlara göre oldukça yüksek. Yani kıyaslanmayacak derecede yüksek. Ama bana iki tane talep geldiği zaman yurt dışına satmak mı parayla yoksa yurt içine satmak mı dediği zaman benim önceliğim yurt içindeki üreticiye fidan satmak.
Ha.
Belki bilmiyorum, kimisi salak diyebilir, bilmiyorum. Cebine giren paraya bakmak lazım diyebilir ama ben önce ülkemdeki insanın gelişmesini ve büyümesini isterim yurt dışındaki insana göre. Her insan kendi cebini düşünürse ne meyvecilik gelişir ne devletimiz milletimiz gelişir.
Değil. Doğru.
Yarın başkalarına muhtaç bir duruma düşeriz. Onun için bu ülkenin kriteri şu: ihracat yapabilecek kalitede fidan, meyve üretebilmek ve bunu yapabilmek.
Peki bu çerçevede sizde hangi ürünler var? Hep soruyorum bu soruyu. Bir de bunların hangileri revaçta? Yani en çok ürettiğiniz ve gerek Türkiye'de gerekse dünyada yer alan fidanlar hangileri?
Şimdi Mehmet Bey, firmamızın ismi Elma Tarım. Sadece elma tarım olunca sadece elma fidanı ürettiğimizi düşünüyorlar.
Öyle gibi algılanıyor. Evet, aynen.
Tabii biz bu algıyı yıllar içerisinde kırdık. Bizi çok yakından takip eden müşterilerimize.
Evet.
Elma Tarım, tabii adından da anlaşılacağı gibi önemli ürün gruplarından bir tanesi elma fidanı. Mesela bu seneki 1 milyon fidan üretim kapasitemiz vardı. Bu kapasite Türkiye'de ilk 5 arasında yer alan firmayız.
1 milyon.
Resmi rakamlara göre de son 2-3 yıl içerisinde ilk 1 ve 2'de yer alan bir firmayız. Elma Tarım'ın bu seneki elma üretim sayısı 650 bin tane elma fidanı, 60 bin tane kiraz fidanı vardı. Yaklaşık olarak da 250-300 bin fidan da sert çekirdekli dediğimiz kayısıda, şeftalide, nektarinde, cevizde, bademde, armutta, vişnede ve diğer türlerde de yaklaşık olarak 300 bin meyve fidanı üretimi vardı. Elma Tarım bu sene sera üretimini de bunu kapsadı. Şu anda 2 dekarlık tam otomasyonlu bir seramız var ve orada yılda 100 bin tane de tüplü fidan üretebiliyoruz.
Hangilerini?
Burada sert çekirdekler üzerine özellikle şeftali, nektarin, kayısı, erik, armut, yassı şeftali, yassı nektarin için. Çünkü Türkiye'nin İzmir, Adana, Mersin bölgelerine baktığınız zaman orada çok erken dönemde çıkan bizim çok önemli ürün gruplarımız var. Biz sizlerle beraber çok ziyaretler de yaptık yurt dışına.
Evet.
Sizler bizler için çok değerlisiniz. O yurt dışı gezilerinde de çok güzel erkenci çeşitleri gördük. Olay şu, siz Türkiye'de çok farklı iklime sahip, çok Allah bize öyle güzel bir ülke vermiş ki bunun kıymetini bilmemiz lazım.
Değil mi?
Yani biz bir kayısıyı Nisan'ın 15'inde Adana'da da çıkartabiliyoruz. Elimizde bizim elma tarımda öyle kayısılar var ki Eylül'ün başında Korkuteli'nde, Denizli'de çıkartabileceğimiz kayısılar var. O zaman amacımız ne? Her iklime uygun Orada çıktığı zaman ihracata gidebilecek, yüksek fiyatlardan yapabilecek ürün grubunun politikasını ve dikim planlarını organize etmek. Biz elma tarımı olarak hangi bölgeye, hangi ürün çıktığında ihracata gidebilecek kalitede varsa onun planlamasını yapıyoruz. Ben tarımı şöyle görüyorum, bisiklete binmek gibi. Yani pedala çevirmeyi bıraktığınız zaman düşersiniz.
Düşersiniz. Doğru.
Dünyayı takip etmeyi bıraktığınız zaman düşersiniz. Çünkü dünya hangi çeşide talep ediyorsa ona doğru yönelmek zorundasınız. Bugün kayısı fidanı almaya gelen Adana'daki çiftçim bana soruyor. Ben bu fidanı senden alıyorum, bu kayısıyı kaç yıl meyve verecek bu? 30 yıl mı verecek, 20 yıl mı verecek? Ben diyorum ki Allah ömür verirse sana da uzun ömürler versin. Bu ağaç da zaten 20 yılda 30 yılda meyve verir. Ama senin ürünün, şu anki diktiğin ağaç 12 yıl sonra ekonomik değeri olacak mı? Yani 12 yıl sonra yeni bir kayısı çıktığı zaman senin kayısının satış fiyatı düşecekse, yeni çıkan kayısının satış fiyatı yüksek olacaksa sen o ağaç meyve verse bile kesmek ve yeniliğe ayak uydurmak zorundasın. Onun için çeşidin ekonomik ömrü çok önemli.
Onu sor. O zaman bir zeytin gibi 200 yıl beklemeyeceksin yani büyümesini diyorsun yani.
Hayır, kesinlikle meyvecilik benim bahsettiğim şeftali, nektarin, kayısı. Bugün Adana'daki bir çiftçi Adana'da bir arazi kiralarken 12 yıllığına kiralar. 20 yıllığına kiralamaz. Çünkü bilir ki ama çok da hızlı diker.
Ha.
Diktikten ikinci sene sonra ürün alır ve çok yüksek fiyatlara satar o ürünü ilk defa çıkarttığı için.
Hmm.
Tabii piyasada çoğalmaya başladıkça ürünün fiyatı yıllar içerisinde gittikçe azalır. Arz talep meselesidir bu. Ama bu sefer birçok çiftçi o çeşidi daha yeni dikerken o zaten dünyadaki başka bir çeşidi görmüştür ve planlamasını almıştır. Bu sefer yine onu dikmeye başlar. Onun için biz bununla alakalı olarak ben yılda mesela Berlin Fruit Logistica fuarından geldim daha 2 gün önce Berlin'deydim.
Gördüm.
2 hafta önce Brezilya'daydım. Ondan önce Özbekistan'daydım. Yani 11. gezimi yaptım herhalde bir yıl içerisinde. Yani bunların amacı hem fidan verdiğimiz müşterileri yerinden takip etmek hem de çeşitlerle ilgili yeni çeşitleri görmek.
Oo.
Mesela 3 gün önce Hamburg halindeydim. Hamburg halinde ne satılıyor? Çok önemli bir hal. Dünyanın hangi ülkesinden hangi ürünler geliyor? Türkiye'den hangi ürünler geliyor? Bir hal mantığını gördüm. Bizden çok farklı.
Peki o zaman 3 sorum var. 1. Dünyada bundan sonra hangi çeşitler, hangi tür çeşitler, erkenci mi, hastalığa dayanıklı mı, geççi çeşitler mi? 2. Bildiğimiz o meşhur meyve fidanlarının dışında, yani kiraz, elma, armut dışında ekstrem bir meyveye doğru bir kayış var mı? 3. Dünya neyin peşinde? Hamburg örneğinden yola çıkarak.
Şimdi birinci sorudan başlayayım. Şimdi öncelikli olarak çeşit konusu, yani bir çiftçi bana geldiği zaman en iyi çeşit diye bir şey yok. Yani en iyi çeşit senin bölgende çıktığı an itibariyle, kalitesi itibariyle ihracata satabileceğin İyi bir ürün grubu. Yani bugün Adana'da Nisan'ın 15'inde çıkan kayısı orada satıldığı zaman 15-20 liradan kilogramı satılıyor diye benim Ispartalı çiftçim de aynı çeşidi dikmeye kalkarsa, bir, orada çiçek açtığı zaman Şubat'ın sonunda orada don riski yok. Ama benim Isparta'da Mart'ın 15'inde 23 Nisan'da bile don riski var.
Ama burada var.
O çiçek açtığı zaman Şubat'ın sonunda benim Isparta'daki çiftçimiz çiçekte don vuracak. Bir de o çeşit 15 Nisan'da orada çıkıyorsa benim Isparta'da Mayıs'ın sonunda çıkacak. Zaten Mayıs'ın sonunda farklı bölgelerde çok daha kaliteli kayısı var. Ürün fayda etmeyecek. Ben Isparta'yı neye öneriyorum? Adana'daki çiftçime Nisan'ın 15'inde en erken çıkanı önerdiğim zaman Isparta'daki çiftçime de mümkün olduğu kadar geç çıkan, Ağustos'un sonunda çıkan, Eylül'ün başında çıkan daha geçli kayısıları, ihracata gidebilecek sert kayısıları üretiyorum. Onun için bir üretici bize geldiği zaman en iyi çeşit diye bir şey yok. Bir, toprak analizi yapılır. İki, iklim şartlarına bakılır. Üç, üreticinin de bahçeyle ilgilenme durumuna bakılır. Bu çok önemli bir şey. Mesela bir elmanın atılması gereken ilaç sayısı çok fazladır Mehmet Bey. Eğer çiftçim benim başka işim var, ben araziye ayda bir defa uğrarım, iki defa uğrarım diyorsa o çiftçinin elma ile uğraşmasına gerek yok. Yani çiftçinin bahçeyle uğraşma sıklığı, gelme sıklığı bile bir ürünün dikmesine etkili. Elma tarımı olarak biz toprak analizi, su analizi, iklim değerleri, çiftçinin genel durumunu değerlendirip bunları yaptıktan sonra üretici elma da olabilir, şeftali de olabilir, nektarin de olabilir, kayısı da olabilir. Bununla ilgili üreticiyle bir toplantı yapıp devam ediyoruz. Şimdi ikinci sorumuza geldiğiniz zaman mesela şimdi evet.
Hangi ürünler? Yani hangi meyve türleri revaçta diye sordum.
Yani şu anda ülkemizde elmacılık çok fazla, bu sene dikimi çok fazla. Çünkü elmanın fiyatı gittikçe yükselmeye başladı. Belki şu anda depoda istenilen fiyatlar yok ama özellikle atmosfer kontrollü depoların çıkmasıyla, ilaçlı depoların çıkmasıyla beraber elmayı biz yaklaşık bir yıla kadar, yani Haziran-Temmuz ayına kadar sakladığımız için ihracatta bir dengeyi koruyabiliyoruz. Son yıllarda özellikle yine şeftali'de, nektarinde, kayısıda çok ciddi talepler var. Bu sefer mesela egzotik meyvelerle alakalı ciddi fiyatlara Türkiye'de satıldığını görüyorsunuz. Ben Brezilya'ya gittiğim zaman orada tam hasat zamanıydı. Yani hiç yemediğim, yani Türkiye'de çünkü tanesi 25-30 liraya satılan meyveler var. Orada kahvaltıda
Sebil.
aynen peynir ekmek gibi yiyorlar yani. Farklı farklı türleri yeme şansına sahip oldum. Mesela ama bizdeki olay şu. Yani bir şey para etti diye. Şimdi ben buradan duyuru yapıp her tarafı egzotik meyveyi de çevirirsek <laughs> bunun da pek bir anlamı olmayacak. Yani üretim planlaması. Yani her şeyin Bunun özellikle Tarım Bakanlığı kanalıyla da devleti de Tarım İl Müdürlüğü'nün yetkili mühendislerinde bunları katarak, özel sektörde bunları katarak bölgesel bir analiz çıkartılıp her bölgelere göre bir üretim planlamasının yapılması gerekiyor.
Doğru.
Onun için yeniliklere açık olmak lazım, denemek lazım. Benim babam bilim insanı.
Peki.
Biz de doktorasını yarım bırakan bir öğrenci durumundayız. Biz de bilim insanına yakın bir insan durumundayız ama <laughs> onun için biz bir şey deneriz.
Değil mi?
Yani bir şey denemeden olmaz.
Doğru.
Başkasının söylemiyle de olmaz. Deneyeceksiniz, kendiniz göreceksiniz, onun üzerinden devam edeceksiniz.
Peki Hamburg'da ne gördün?
Hamburg'da hiç hali gezdiğim zaman çok düzenli bir hal. Aynen böyle bir fuar alanı düşünün. Nasıl herkesin bir standı varsa fuardaki halcilerin de bir standı var. Ürünlerine tek tek baktım, bütün ürün gruplarına. Hiçbir ürün grubunda ikinci kaliteye rastlamadım. Yani bizdeki mantık gibi kasanın üstü iyi, kasanın altına çürükleri koyalım, kötüleri koyalım gibi mantık yok. Çok iyi bir boylama, çok iyi bir sınıflandırma ve özellikle baktığım zaman dünyanın her tarafından, yani bugün Amerika'dan tutun, İtalya'dan tutun, ondan sonra Almanya'dan tutun, Türkiye'den de gelen ürünler var. Fındık olsun, cennet elması olsun, cennet hurması olsun, farklı ürün grupları var. Çok iyi kalitede yapıyorlar. Standardı çok iyi tutturmuş durumdalar. Mesela pazarcılık yapan bir müşterim vardı. Hamburg'da 30 yıl yaşamış. Ben dedim herhalde benim pazarcılık yaptığı yere de bir götürdü. Dedim hani halkın içerisinde duruma bir bakayım.
He.
Ben dedim ki herhalde bizim pazar mantığı, yani yan yana tezgahlar kurulmuş. Oradan elma 3 kilo, bu bilmem 5 euro bilmem ne diye bağıran insanlar bekliyordum. Ama bir baktım ki şehir merkezinde arabasının arkasına takılabilecek bir mekanizmayla bir tezgah yapmışlar. Adam arabasıyla geliyor, tezgahını sabah açıyor, hiç bağırmıyor, ürün grubu ortada, hepsi paketlenmiş, birinci sınıf. Yani direkt paketi alıyor, öyle 1 kilo tartayım, 2 kilo tartayım değil, hepsi tartılmış. Ve çok ciddi karlarla satıyorlar. Yani oradaki pazarcılar bizdeki gibi değil. Yani bazen ben sordum. Ya dedim burada karlı mı bu iş? Ya Tolga hani bazı ürün grubu geliyor ki ben günde 10 bin euro kazandığım parayı biliyorum diyor. Yani oradaki bir pazarcıdan bahsediyoruz.
Abi çok çok tahrik ediyorsun şu anda bu salak.
Aynen. Türkiye'yi terk etmeyin, Almanya <laughs> pazarcılığa gitmeyin.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey söylemiyorum. Onun için yani olay şu. Aynı ürün. Demek ki ne yapmak, yani sadece üretmek yetmiyor.
Evet, evet.
Pazarlamasını da çok iyi bilmek, paketlemesini de çok iyi bilmek gerekiyor.
Doğru.
Ben üretimde sacın 3 ayağı diyorum. Yani üreteceksin, pazarlayacaksın ve paranı alacaksın. Bunların üçünden biri olduğu zaman bu sistem yürümez. Ya bizim üretimle ilgili sıkıntımız yok Mehmet Bey.
Peki tamam.
Yani biz üretiyoruz.
Üretimde son sorum şu. Türkiye'de bu fuarda da gördüm. Herkese konuşuyorum zaten biliyorsun. Herkes diyor ki artık biz para kazanmak istiyorsak, Türkiye'yi para kazandırmak da istiyorsak yurt dışına açılmak zorundayız.
Doğru.
Sizin alanda buna en iyi örnek. Çünkü siz Orta Asya ya da Orta Doğu ya da Doğu dediğimiz bölgelere yoğun miktarda değişik varyasyonlarda fidan gönderebiliyorsunuz.
Orta Asya ne istiyor? Yani miktar olarak ne istiyor? Sayı olarak bir ilgi var mı? İki, hangi çeşitleri istiyorlar?
Şimdi özellikle Türkiye devletlere biz çok ciddi fidan satıyoruz ve ülkeden çok ciddi fidan gidiyor. Yani bunlardan yıllar önce, yaklaşık 10 yıl önce ilk başlayan ülkeler Kazakistan'dı. Daha sonra Azerbaycan geldi, Özbekistan geldi, Türkmenistan geldi. Şu anda Kırgızistan geliyor. Biz mesela geçen sene de 350 bin kadar meyve fidanını bu ülkelere ihracat yaptık. Bu sene de yaklaşık olarak 100 bin kadar bir ihracatımız devam ediyor. Bu ülkelerdeki talepler başlangıçta elma ile başladı. Ama daha sonra sıcak bölgeler ve farklı bölgelerine girmesiyle beraber şu anda yassı şeftali, şeftaliye, nektarine, kayısıya, eriye, armuta çok yoğun bir ilgi var. Oradaki ürün grupları bizim yaklaşık 20-30 yıl önceki halimiz. Yani onlar teknik olarak hiçbir bilgi bilmiyorlar.
Ama heyecanlılar.
Mesela biz, tabii ben geçen sene mesela Kırgızistan'a fidan sattım. Şu anda iki kişilik bir grubu Isparta'ya gelmek istediler. Bizden budama eğitimi, ilaç eğitimi, gübreleme eğitimi almak istediler.
Wow.
Bu biz bir bilgiyi 3-4 gün kendilerine yerinde teknik eğitim verdik. Daha sonra kendilerini fuara getirdik. Fuardaki yenilikleri görsünler diye getirdik. Önemli olan paylaşmak Mehmet Bey. Yani siz
Peki.
bildiğiniz bilginin, babamın bir lafı var. Bir bilginin de zekatı vardır der. Yani bildiğin bilginin zekatını da vereceksin.
Baban da zekat vermeyi seviyor zaten ya.
Bu çok sever babam.
<laughs>
Onun için babam paylaşmayı da çok sever.
Evet, doğru.
Ben de oğlu olarak babamın izinden gidip ne bilgimiz varsa paylaşmaya çalışıyoruz.
Peki. Peki.
Paylaşmak önemli olan şey.
Peki, çok teşekkür ediyorum Tolgacığım.
Ben çok teşekkür ederim.
Fuardı. Arkada kuzular da bağırmaya başladılar.
<laughs>
Birazdan onlara konuk alacağım çünkü. İlk defa belki de bir canlı yayına kuzu konuk olarak geliyordur.
Sen ilkleri seversin Mehmet Bey. <laughs>
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum. Sizinle İspanya güzeldi. Brezilya'yı da biliyorum, gittim ama gitmediğim bir ülkeye gitmek isterim valla. Eğer böyle uçuk kaçık bir ülke varsa bir yerlerde haberim olsun diyormuşum.
En yakın zamanda ayarlayalım inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum Tolgacığım.
Ben çok teşekkür ederim tekrar.
Kolay gelsin, babana selam söylüyorsun.
Tekrar programınız hayırlı olsun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol. Sevgili seyirciler, elmacılıkla alakalı daha çok konuşmamız mümkün ama zaman darlığı yüzünden Tolga Bey'i uğurlayacağım ve benim bugünkü final programım birazdan başlayacak. Orada sürprizlerin en büyüğünü yapıyorum benim için. Çünkü Agro TV isimli kuzu vardı. Agro TV izleyenler bilirler. İzmir Seferihisar'da biz çekim yaparken doğan bir kuzu olmuştu. O erkek ve damızlık bir kuzuydu. İsmine Agro TV koymuştuk. O kuzu şu anda fuarda. Ama daha ilginç bir durum var. Dün gece biz tam çıkarken başka bir koyun daha kuzuladı. Agro TV'ye ikiz arkadaş geldi. Şimdi onları birazdan belki de ilk kez canlı yayında ağırlayacağım. Ne zaman? Reklamdan hemen sonra.